Obezite birçok e, komplikasyonla birlikte gidiyor aslında. E, bunların başında metabolik komplikasyonlar geliyor. E, neler? Şeker hastalığı, yani tip iki diyabet dediğimiz sonradan ortaya çıkan, e, kilo ile birlikte aslında e, ortaya çıkan şeker hastalığı. Onun dışında tansiyon yüksekliği, kolesterol yüksekliği, bunlarla birlikte kalp damar hastalıkları e, görülebiliyor. Bunun dışında karaciğer yağlanması görülebiliyor, safra kesesi problemleri görülebiliyor, reflü hastalığı görülebiliyor. Psikolojik problemleri çok sık görebiliyoruz. Depresyon sık görülen bir komplikasyon. Onun dışında eklem problemleri kişinin hayatını oldukça zora sokabiliyor. E, tabii bunlar yanında bazı kanser türlerinin de e, obeziteli e, bireylerde e, artmış olduğunu görüyoruz.